Cebinde Türk kimliği taşıyan, Türk pasaportu taşıyan herkes Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e saygı göstermek zorundadır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümünün 87. yılındayız. Rahmetle anıyorum öncelikle. Atatürk'ün ölüm yıl dönümünün olduğu 10 Kasım'da ise yine başka bir Selanikli olan Meral Akşener gündem oldu. İyi Parti'nin ilk kongrelerinde Meral'ın evlatlarıyız temalı videolar izletiliyor. Akşener'in siyasete geri döneceği konuşuluyor. Uzun bir süredir Meral Akşener'den bir haber yoktu, bir açıklama yoktu ama sessizlik videoyla bozulmuş görülüyor. Yani İyi Parti'de bir genel başkan değişikliği olur mu olmaz mı herkes merak ediyor. Bazıları geri dönmesin demiş, bazıları geri dönsün demiş. Bana kalırsa geri dönebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Neden biliyor musunuz? 13 seçim kaybetmesine rağmen mutlak butlan yoluyla bile CHP'nin başına geri dönmek isteyen birilerini görüyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum. Hala çıkıp konuşmadı. Bugün mutlak butlan davasında gerekçeli karar açıklandı. Özgür Özel lehine o dava sonuçlandı. İstinafta durum ne olur bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. 13 seçim kaybetmesine rağmen geri dönmeye çalışan bir Kılıçdaroğlu'ndan söz ediyoruz. Meral Akşener niçin geri dönmeyecekmiş? 2023 yılında 3 genel başkanın dediği çıktı. Meral Akşener'in, Ümit Özdağ'ın, Muharrem İnce'nin. Bu üçü de isyan etti, sitem etti, Kılıçdaroğlu'yla kazanılamayacağını söyledi. Ama ne yaptılar? Linç ettiler. Hem Muharrem İnce'yi, hem Ümit Özdağ'ı, hem Meral Akşener'i. Üçü de hakkı çıkmadı mı? O dönem herkes uyarırken Kılıçdaroğlu inatla aday oldu. Bakın bugün Enver Aysever'in yayınında bir araştırmacı Kemal Kılıçdaroğlu'na gittiğini, uyardığını söylüyor. Seçimi kaybediyorsunuz Kemal Bey dediğini söylüyor. Murat Sarı'dan bahsediyorum. Kemal Kılıçdaroğlu da demiş ki yok biz öndeyiz. Anketler var demiş. Aynen bakın ekranda görüyorsunuz. Araştırmacı Murat Sarı seçimden önce Kılıçdaroğlu'na gidip kaybettiğini söyledim. Bana ellerinde çok sayıda araştırma olduğunu, hepsinin de %50 üzerinde olduğu söylendi, yanılttılar. Yanıltmadılar. Bile isteye 2023 yılında seçimi iktidara verdiler. Kazanmak istemediler. CHP içerisindeki kişiler de Kılıçdaroğlu bu kez aday olur, kazanamaz. Genel başkanlıktan istifa eder, biz yolumuza bakarız ümidiyle hareket ettiler. Ama durum öyle olmadı. Kaybettiği halde genel başkanlığa devam etmek istedi. O yüzden hiç kimse kusura bakmasın. Meral Akşener'in siyasete dönmesinden ben asla ve katla rahatsız olmam. Çünkü kadın haklıydı. 2023 yılında Meral Akşener'i dinleyin diye ben bile sayısız video çektim. Haklı çıkacak dedim.
Ümit Özdağ hakkı çıktı, Muharrem İnce hakkı çıktı, Meral Akşener hakkı çıktı. Haksız çıkanlar ise konuşamıyor. Bir tek kelime bile söyleyemiyorlar. Ekrana çıkamadıkları gibi yandaş ekranlardan Cumhuriyet Halk Partisi'ne operasyon çekiyorlar. Hem de Özgür Özel Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapmışken ve Cumhuriyet Halk Partisi %40'a doğru koşarken CHP'yi yıpratmak için ellerinden geleni çevresindeki kişiler yapıyor. Yapmıyorlar mı? Açık ve net söylüyorum.